Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize yakın konumda iki yüz seksen metrekare arsa içerisinde dört artı bir güzel bir villa tanıtmaya geldim. Ayrı mutfaklı, geniş bahçeli, cadde üstünde, denize de yürüme mesafesinde. Yerden ısıtmalı. Fiyatımız da beş milyon beş yüz bin T L. Geniş bir bahçe alanımız var. Havuz istenirse yapılabilir. Ön taraftan baktığımızda zaten taş kaplama kullanılmış bazı yerlerde ve alt tarafta da sadece mineral sıvı olarak bırakmışlar. Gayet de güzel duruyor. Değil mi? Eski kara sıvalar gibi duruyor ama mineral sıvı arkadaşlar. Bir file var. Filenin üstüne sıva geliyor. Gayet güzel bir yer. Şimdi burada bir bahçe terası var. İçeriden de bakacağız buraya. Artı araç park yerimiz var. Şöyle bahçeyi tekrar bir gösterir misin? Harika bir bahçemiz var. Gerçekten güzel bir bahçe. Cadde üstünde çok ses gürültü olmaz burada. Zaten çok öyle aktif bir cadde değil. Şehir içindeki caddelerden bir tanesi. Güzel bir taş duvar yapmışlar arka tarafta. Arka tarafın sınırı zaten. Ön tarafta da gördüğünüz gibi bizim duvarımız var. Güzel duruyor ev, değil mi? Çok da şık duruyor. Klima tesisatları da hazır. Güvenlik kamera sistemleri hazır. Otomatik panjurlu. Antresit renkler var. Ben bu renklere bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu renkler. Gerçekten güzel duruyor. Şöyle bir bahçeyi gezelim. Ön taraftan gezelim bahçeyi. Ardından evin içerisine bakacağız. Ayrı mutfaklı, yerden ısıtmalı, denize de yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede. Çok uzak bir mesafesi yok. Havlunuzu alıp denize yürüyeceksiniz. Gelip evinizde zaman geçirebileceksiniz. Gayet de güzel bir yer. Köşe konumda olması da çok büyük bir avantaj. İki tarafta yol. Duvarların üstünü isterseniz biraz daha yükseltebilirsiniz. Çimçitle kapattırabilirsiniz. Çok daha güzel olacaktır. Burada da zaten geniş bir bahçe alanımız var. Ve girişimiz de burada. Yan taraftaki zeytin ağacını bir göstersene. Küçücük ağaç ne kadar meyve vermiş. İşte havası, doğası mükemmel bir yer. Böyle bir meyve ağacı diktiğinizde bile çok çok verim alabiliyorsunuz. Akbük de artık kalabalık olmaya başladı. Buradan sonra gideceğimiz yer zaten Kazıklı. Ondan sonrası da artık bakacağız. Ama güzel bir ev gezeceğiz. Bahçeyi gördünüz. iki yüz seksen metrekare arsamız var. Şimdi sıra içeride. Evet arkadaşlar, dışarıyı gezdik. Sıra içeride. İçerisi de güzel. Güzel bir koridorumuz var. altmışa yüz yirmi seramik yerde mevcut. Kapıyı kapatalım. Daha geniş bir açıyla çekelim. Koridorun karşısında, giriş kapısının karşısında mutfağımız var. Sağ tarafta salonumuz var. Burada da bir lavabomuz var. Birazdan bakacağız. İlk önce mutfaktan başlayalım. Mutfak çok güzel. Geniş bir mutfak. Çimstone bir tezgah kullanılmış. Artı Tezgah arasındaki seramikler de beyaz. Buraya farklı bir desende seramik bırakmışlar. Tavan yüksekliği çok iyi. L E D aydınlatmalar var. Avize çok güzel. Çok geniş bir mutfak değil mi? Değil mi? Harika. İstenirse buraya kadar da uzatılabilir. Mutfak dolapları yetmez bana derseniz. Buraya yemek masası da köşeye çok güzel bir yemek masası da yerleştirilebilir. Çok iyi olur. Buradaki pencere de çok geniş tutulmuş ki hem gün ışığından faydalanmak hem de dışarıya servis yapmak için ideal. Ama zaten buradan da geçiş yapabiliyorsunuz. Güzel bir yer. Çok şık bir yer. Ve salonumuz. Salon da çok kullanışlı. Ortalama bence otuz metrekare civarında bir salonumuz var ama ölçeceğim. Avize çok güzel. L E D ve spot aydınlatmalar var. Avize biraz daha böyle deniz dalgası gibi değil mi? Harika duruyor. Toplamda yirmi dört metrekarelik bir salonumuz var. Buraya bir niş yapmışlar. Karşıya da televizyon ünitesi bırakmışlar. Çok da güzel olmuş. Tavan yüksekliği üç metrenin üstünde. Hava sirkülasyonu açısından da çok iyi. altmışa yüz yirmi seramik yerde mevcut. Gayet güzel. Bu kutuyu soracak olursanız burada yerden ısıtmanın tesisatı var arkadaşlar. Buradan devam edebiliyor. Her tarafı ısıtıyor. Yerden ısıtma çok güzel bir şey. Eğer evde bir çocuğunuz da varsa inanılmaz bir rahatlık. Tabi burada eksikler var. Arkadaki seramik, mutfaktaki seramiğin aynısı. Gayet güzel. Klozet falan değişecek bunlar. Ya da yenisi gelecek ya da üstüne ek gelecek, bir şeyler yapılacak burada. Yukarıya çıkalım. Bu arada ev temizleniyor. O yüzden biz de çok aşağıda zaman kaybetmeyelim. İnsanları da işinden alıkoymayalım. Sıra geldi orta kata. Orta katta üç adet odamız. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Koridor yine tavan yüksekliği dikkatimi çekiyor çıkar çıkmaz. Çok güzel gözüküyor. altmışa yüz yirmi seramik var. İlk odadan başlayalım. Ebeveyn banyolu bir oda burası. Girer girmez şöyle kapıyı tutayım ben sana. Girer girmez sağ tarafta ebeveyn banyomuz var. Bak musluk harika. Musluğu görüyor musun? Çok güzel değil mi? Farklı bir ıslandık tabii. Farklı bir musluk. Gayet güzel bir gömme rezervuarımız var Visam'ın. Ve küçük bir duş alanı var. İdeal bir duş alanı. İki kişi için yeterli bir alan arkadaşlar. Ebeveyn banyosu için yeterli. Birazdan zaten genel kullanım banyo lavaboya bakacağız. Şimdi burada dolabı zaten yapmışlar. Bir yatak eksik. Yatak koymanız gerekiyor. Ortalama on üç metrekare boyutunda bir oda. Burayı ölçmeyelim ki net bir ölçü veremeyeceğiz. Yine harika bir avize seçimi olmuş. Bu avizeler İzmir'den geliyor bu arada. Burada bulamıyorsunuz. Dolabı da hala hazırda yerleştirmişler. İç hacmi de gayet geniş. Hem ayna hem de dolap olarak kullanabileceksiniz. Yerde de laminat görünümlü seramik var. Bunun nedeni de laminat yapılmamasının nedeni yerden ısıtmadan dolayı o laminatlar kabarmasın diye böyle yapıyorlar.
Lake kapılarımız antrasit çerçevenin içerisinde. Şimdi hemen yanındaki odaya geçelim. Hızlı bir şekilde burayı da gösterelim. Burayı ölçelim. Ortalama dokuz metrekare civarında bir oda ama yine de ölçeceğim. Evet, dokuz nokta on altı metrekarelik bir kullanım alanı var. Balkon, küçük bir balkonumuz var burada. Karşıda zaten bir yeşil alanımız var. Artı cadde köşe kısımda olması da çok büyük bir avantaj demiştik videonun başında. Avizeler çok güzelmiş. Avizeler gerçekten hoşuma gitti. Ve son odamız bu kattaki. Şimdi bu oda da güzel. Kullanışlı. Şık bir oda. Ve toplamda on iki metrekarelik bir kullanım alanı var. Yine her oda laminat görünümlü seramik yapılmış arkadaşlar. Burada da kocaman bir pencere bırakılmış. Pencereler çok güzel. Artı gün ışığından da olabildiğince faydalanabiliyorsunuz. Burada da küçük bir balkon var. Böyle hava almak için ideal bir balkon. Taş kaplama çok iyi. Şu spotlar da amber ışığında yanıyorsa harika olur. Harika olur. Sıra geldi genel kullanım banyo lavabomuza. Şimdi burası çok güzel. Yerdeki seramikler muhteşem. Aynı seramik gömme rezervuarının arkasında tavana kadar devam ediyor. Tavanda led ve spot aydınlatma var. Ve burada da gördüğünüz gibi harika bir led detay bırakmışlar ki o kadar güzel duruyor ki hem seramiği ön plana çıkartmış hem de farklı bir ambiyans katmış buraya. Burada da balık sırtı dediğim bu arkadaşlar. Bu balık sırtı şeklinde döşenen seramikler. Burada iki tane niş yapmışlar. Duvarın içerisinden geliyor. Teska'nın duş başlığı var. Gayet güzel. Değil mi? Tertemiz. Bak mesela şu boya işleri işte mesela biraz sıkıntı. Boyacı aşağı doğru kaydırmış. Bunları temizlikçinin halletmesi gerekiyor. Boyacı orada ince bir işçilik yapsa aslında ona kalmayacak. Ama ülkemizde işini layıkıyla yapan çok az insan var. Burada da güzel bir pencere var. Bak buzlu cam gibi dışarıdan içerisi zaten gözükmüyor. Güzel olmuş burası da. Aynı camlardan merdiven boşluklarına da kullanmışlar. Hem güneşten yalıtım sağlıyor bu camlar. Hem de dışarıdan içerisi gözükmüyor. Ayrıyetten bir de gün ışığı içeriye alıyor. Daha da güzel oluyor. Güzel bir merdiven boşluğu var. Çamaşır makinesi için buraya yer bırakmışlar. Mantıklı olmuş. Burada yıkadınız, terasta kurutabiliyorsunuz. Şimdi burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. İlk önce ölçeceğim ama tabi girintiler çıkıntılar var. Net bir ölçü olmayabilir. Burası toplamda şuradan itibaren on yedi metrekarelik bir kullanım alanı var. Gayet güzel. Tavan yüksekliği de çok iyi. Aydınlatmasını açalım buranın. Küçük spotlar da bırakmışlar buraya. Artı büyük spotlar var. Yine orada bir penceremiz var. Artı ebeveyn banyomuz var ki o da kullanışlı.
En sevdiğim de bu klozetlerin kapalı olması. Böyle kalırsa harika. Bunlar alırlarsa gelen giden kullanır. Güzel de bir banyomuz var. Bak burada farklı ledleri farklı farklı yapmışlar. Arka tarafına koymamışlar. Güzel olmuş. Ve son olarak da terasımız var. Çok büyük bir teras değil. Ancak güzel bir teras. Böyle aralardan denizi görüyor. Ama zaten hemen şunun ön tarafı, karşıda gözüken evlerin tarafı sahil arkadaşlar. Şöyle bir çevreyi gösterir misin? Şurada evler tanıttık. Karşıda evler tanıttık. Çokça ev tanıttık buralarda. Sürekli tanıtmaya devam ediyoruz. Bir çamaşır makinesi tesisatı da burada var. Makine isterseniz buraya da koyabilirsiniz ya da buraya ikinci bir mutfak yaptırabilirsiniz. Üst kattakiler burayı kullanabilir. Aşağı inmeden burada zaman geçirebilir. Şöyle bir çevreyi tekrar yakından bir gösterir misin? Harika bir görüntüsü var. Köşede olduğumuzun avantajları çok arkadaşlar. Güzel bir yer, kullanışlı bir yer. Sol tarafa baktığınızda yemyeşil bir orman. Zaten denize yürüme mesafesinde. Çarşıya, pazara çok yakın bu arada. Hemen pazar burada kuruluyor. Hemen şurası. Yani buradan elli metre sonra pazar alanındasınız. Haftada bir gün burada pazar kuruluyor. Sağlık ocağına da çok yakın. Ana caddede de zaten restoranlar, marketleri bulabiliyorsunuz. Her yere yakın. Güzel bir yer. iki yüz seksen metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaklı müstakil bir villa gezdik. Bunun fiyatı da beş milyon beş yüz bin T L, alıcısını bekliyor. Terasın üstü kapanırsa harika olur. Çatıda da kiremit kullanmışlar. Yalıtım açısından çok daha mantıklı. Güneş enerjisi için tesisat alanı da var. Artı bütün sistemlerin tesisat alanı zaten çatıda birleşmiş. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Güzel bir villa tanıttık. Sizi bekliyor. Aşağıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. İstediğiniz zaman gelip görebiliriz.